FUYAPI A Ş yaklaşık on üç yıldır inşaat sektöründe müteahhitlik yapmakta. İlkim Invest ailesiyle birlikte buradayız şu anda. Ee, Aydın'ın Kuşadası ilçesinden katılıyoruz fuarınıza.
Fuarımızı nasıl buldunuz?
Şu anda şahane, her şey çok güzel. Gayet keyifli bir şekilde gidiyoruz. Ziyaretçilerimizle birlikte e, çok keyifli anılar biriktiriyoruz. Gayet de verimli gidiyoruz şu anda.
Çok güzel. Peki bir sonraki fuara tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Yani eğer e, tabii ki e, işte öyle bir şansımız olursa, kar da olmazsa. <laughs> Evet, evet. <laughs> Aynen, aynen ama ona rağmen yetiştik ve geldik. E, çok zorlu şartlarda olsa dahi. Düşünürüz elbette, neden olmasın?
Çok teşekkür ederiz Nesrin Hanım.